Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber size çok önemli bir şey anlatmak istedim. Ben bunu bir tane videomda açıklamaya yazmak istemediğim için videoda söylemek istedim. Şimdi arkadaşlar, ben belki yüzümü göstereceğim. Çünkü arkadaşlar, gördüğünüz gibi mesela bir dakika.
Herkes hain varlığı.
Gördüğünüz gibi dün 48 aboneydim ve bugün 46 aboneyim. Normalde 44'e düştü ama iki kişi abone olsun, onlar abone oldu. Onlar da sağ olsun. Ve size bir şey göstermek istiyorum. 9000 kişi izliyor bizi. Çok teşekkürler. Tabii bir yıl önce açtım ben kanalı. Ve Ocak'ta artık videolar çekmeye başladım ve bayağı izlenmem oldu. Hepinize şimdilik buradan çok teşekkür ediyorum. İlk videom da burada. Ve 90 tane videom var sanırım, değil mi? Bakayım. Kaç videom oldu, nerede yazıyor hiç bilmiyorum. Şuradan bassam. Buradan da yok. Ama arkadaşlar, size bugünlük demek istediğim şey şu. Bugün eğer canlı yayın açabilirsem size yüzümü göstereceğim. Gerçekten yüzümü göstereceğim. Ama 50 abonede. Şimdilik duyurum bu kadar. Az kısa bir video oldu. Çünkü bu bir duyuru videosu. Hepinize görüşürüz.